Merhaba çocuklar. Bugün Muhammed Mirza'yla ne yapacağız? İtfaiye garaj seti yapacağız. Onun için burada üç tane kocaman inşaat arabalarımız var. Tamir setimiz var ve itfaiye garajına girecek araçlarımız var. Öncelikle tabanı kuracağız değil mi? Hangisi gelecek? Sarı kamyonet gelecek. Sarı kamyonet geliyor. Düşerse topla, tamam mı? Şimdi oradan çekil. Sarı kamyonet oraya gelecek. Sarı kamyonet geldi, geldi, geldi. Geldi. Hadi bakalım kurmaya başlayalım. İndirelim önce. Hepsini kamyonetten. Aa, çok ağırmış Muhammed Mirza. Hepsini kamyonetten indir. İndirdikten sonra kamyonetimiz gidecek. Evet, itfaiye garaj setimizin tabanı için malzemelerimizi kamyonet indirdi. Şimdi Muhammed Mirza başladı bile. Bakayım. Önce geç biraz bu tarafa. Şu duvar kenarında yapalım. Evet. Şimdi hadi başlayalım. Yok, onlar orada değil anneciğim. Onlar orada değil. Önce şunları katıyoruz. Al bunu sen o tarafa tak. Bu tarafa tak anneciğim. Ben de diğer tarafa takacağım. Nerede? Parçamız ay düştü. Buradaymış. Aa, buldum. Diğer eksik parçalar diğer inşaat aracında. Diğer inşaat aracını getirebilir misin bana? Bak şuradaki kırmızı olan. Evet, onu getir. Dur, tamir edeceğiz sonra.
Anne.
Al bakayım sen.
O anne.
Al bakayım sen bunu.
Anne bak. Tuttum onu arabaya.
Tamam, sen onu tamir et şimdi. Ben de şunları biraz keseyim. Kestim. Sen onu tamir ettin mi?
Evet.
Al bunu da. Bununla da yap. Tamam. Şimdi diğer inşaat aracımız geldi. Parçalar burada görüyorsunuz. Şuna ihtiyacımız var. Onu bize versin. Getiriyor. Ah, tamam. Şimdi onu da şu şekilde bırakacağım.
Komedi yaptım.
Evet aşkım. Şunu da dur.
Komedi yaptım.
Neresi? Şöyle kalsın.
Tony. Tony.
Şöyle, bu da buna yapışsın.
Dört.
Tamam. Çok güzel görünüyor. Diğer parçaları da alalım buradan.
Buradan bu. No.
Aracımız diğer parçaları da bize veriyor.
Ama bu da kalsın. Bir bunu.
Sen bütün parçaları indirebilir misin yere? Sen burada bütün parçaları yere indir Muhammed Mirza. Ben de bunu da buraya alalım. Son halini gösterelim. Bakın çocuklar, itfaiye garaj setimiz kuruldu. Çok muhteşem oldu. Görüyor musunuz? Ben çok bayıldım. Siz sevdiniz mi? Sen sevdin mi?
Evet.
Bence de çok güzel oldu. Kocaman bir itfaiye garaj setimiz oldu.
Ben yaptım.
Aa, şeyleri unuttuk ama.
Hı.
İtfaiye garaj setinde e, arabalarımız burada da helikopterimiz yok. Helikopterimiz nerede? Kayboldu. Bunların içinde yok. Burası çok karışık. Bulamıyoruz. Bir yere katmış olmamız lazım. Acaba nereye kattık?
Bunu buldum anne.
Yok yok, ben getirmiştim anneciğim. Bakayım. Aa, bak buradaymış. Forklift aracımızın altında kalmış. <laughs> Getir şimdi onu da. Hadi getir, helikopter pistine bırak onu. Pervanesini mi döndürüyorsun? Döndür. Aa, çok güzel dönüyor. Uçarak geliyor helikopter pistine. Evet, iniş yaptı. Şimdi biz oynamaya devam edeceğiz. Arkadaşlarına el salla. Çocuklar, eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.